Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bilgisayar parçasının ne zaman değiştirileceğini ilk olarak arama yerine CMD yazıyorsunuz ve açıyorsunuz. Buraya winsat ardından formal yazıyorsunuz ve enter'a basıyorsunuz. Burada bir şeyler yazıyor. Biraz bekliyorsunuz. Burada bir şeyler yazıyor şu an. Bunu 6 alıyorsunuz. Bunu da 6 alıyorsunuz. Şimdi buraya yorumlarda, pardon, açıklamada vereceğim kodu yapıştırıyorsunuz. Açıyorsunuz. En altta tıklıyorsunuz. Buraya basıyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi burada numaralar var. Bunlar hangi parçanın ne zaman değiştirileceğini gösteriyor. En düşük olanı ne zaman değiştirileceğini görebiliyorsunuz. Ve videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın.